Değerli takipçilerimiz, kıymetli dostlar, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Bugün bir sure, bir konu programımızda Yüce Kitabımızda yer alan Mülk Suresini değerlendirmeye, bu surede Yüce Rabbimizin vermiş olduğu mesajları paylaşmaya ve hep birlikte öğrenmeye çalışacağız. Mülk Suresinin resmi sırası altmış yedi, iniş sırası yetmiş yedi, iniş yeri Mekke, ayet sayısı otuzdur. Mülk Suresinde şu konular işlenmektedir. Ölüm ve hayatın anlamı, Allah'ın varlığının kozmolojik delilleri, yıldızlar ve şeytanlar, Allah'ın bilgisi, rızık meselesi, kıyamet. Adını ilk ayette geçen mülk, hükümranlık kelimesinden alır. Tebareke olarak da adlandırılır. Sözünüzü ister gizli, ister açıktan söyleyin. O, kalplerdeki duygu ve düşünceleri hakkıyla bilendir mealindeki on üçüncü ayetinin, müşriklerin Hazreti Peygamber'in aleyhinde konuşmaları ve birbirlerine Muhammed'in tanrısının duymaması için gizli konuşun demeleri üzerine nazil olduğu bildirilir. Mülk suresinin temel konusunun Allah'ın varlığını, birliğini, kainatı yaratıp yönettiğini ve ahiretin mevcudiyetini kanıtlamak olduğunu söylemek mümkündür. Surenin içeriği iki bölüm halinde açıklanabilir. Kainatın yaratılış ve yönetiliş iktidarının Allah'ın elinde bulunduğunun ifadesiyle başlayan ve bir ila on dördüncü ayetlerden oluşan birinci bölümün ilk ayetlerinde içinde yaşanılan alemin bir imtihan dünyası olduğu bildirilir. İlahi kudretin tabiata verdiği mükemmelliyetten bazı örnekler zikredilir. Daha sonra tabiatın mükemmel yapısı ve işleyişini gözlemlemek için duyulara dikkat çekilir. Duyuların algısını değerlendirip yüce yaratıcıya ulaşmak için akla sahip kılınan insanlardan gerçeğe karşı direnenlerin durumlarına temas edilir. Uhrevi akıbetlerinin acıklı tasvirleri yapılır. Cehennem ehlinin dünyadayken ilahi tebliğe kulak verip akıllarını kullanmış olsalardı alevli ateşe maruz kalmayacakları yolunda itirafta bulunacakları haber verilir. Nihai sonucu henüz görmeden Rablerine saygı gösterenlerin güzel bir muameleyle karşılaşacakları ifade edildikten sonra yüce yaratıcının her türlü hareket, davranış, düşünce ve duyguya vakıf olduğu bildirilir.
on beş ila otuzuncu ayetlerden meydana gelen ikinci bölümde gökyüzü örneğiyle evrenin mükemmelliğine işaret edilen birinci bölüme karşılık yeryüzünün insan türünün yaşamasına uygun hale getirilişiyle ilahi lütuf ve kudrete temas edilmektedir. Kuş türünün tabiattaki mükemmel konumuna değinilmiş, insana verilen zahiri ve batını yetenekler hatırlatılmış, tabiatta hakim olan ilahi tabii kanunların aksaması durumunda insanın elinden hiçbir şey gelmeyeceği belirtilmiştir. Bütün bunlara rağmen geçmiş peygamberler döneminde olduğu gibi dini gerçekleri yalanlamaya devam edenlerin sonlarının elem verici bir hayat olacağı ifade edilmiştir. Ayetlerden muhatapların Allah'ın varlığından ziyade ahiret hayatının mevcudiyetini inkar ettikleri anlaşılmaktadır. Çünkü ahiret hayatı insana sorumluluğunu hatırlatmakta ve gaflet içinde geçirdiği hayatın tadını kaçırmaktadır. Mülk suresi gafletin bürüdüğü kalplere tutulan bir güneş gibidir. İlahi güneş bu yüreklere nüfuz edebilmek için çeşitli yönlerden ışınlarını salmakta, ancak insanlar bu ışınların ziyasından uzak kalmaktadır. Yusuf suresindeki bir ayet de aynı hususa temas etmektedir. Göklerde ve yerde nice işaretler vardır ki inkarcılar hiç ilgi göstermeden yanlarından geçip giderler. Hazreti Ayşe'den rivayet edilen bir hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Secde ve Mülk surelerini her gece yatmadan önce okuduğu, yolculuk sırasında da bunu ihmal etmediği belirtilmektedir. Hazreti Peygamber Mülk suresinin onu okuyanları kabir azabından koruyacağını ifade buyurmuşlar. Bu sebeple cenazelerin ardından bu surenin okunması adet olmuştur. Kıymetli takipçilerimiz, Yüce Rabbimiz Mülk suresinin ikinci ayeti kerimesinde şöyle buyurmaktadır. O, hanginizin daha güzel amel yapacağını sınamak için ölümü ve hayatı yaratandır. O, mutlak güç sahibidir, çok bağışlayandır. Bu ayet, Yüce Allah'ın kudret ve tasarrufunu en açık bir şekilde gösteren delilleri içermektedir. Allah'ın dünyada insanların güzel işler yapma hususunda birbirleriyle rekabet etmelerini sağlamak, kimlerin kendi emir ve yasaklarına uyarak daha güzel işler yapacağını ortaya çıkarmak için hayatı ve ölümü yarattığını bildirmektedir.
Ölümle dünya hayatından ahiret hayatına geçiş halinin, hayatla da dünya hayatının kastedildiği kanaati yaygındır. Zira hayat da ölüm de imtihan için yaratılmıştır. İmtihan yeri ise ahiret değil dünyadır. Her ikisinin de bu dünyada olması amaca daha uygun görünmektedir. Hayat ölümden önce olduğu halde ayette sonra gelmesi ise dikkat çekicidir. Ölüm insanlara hayatın sorumluluğunu hatırlattığı, onları iyi işler yapmaya teşvik ettiği ve uyarıcı olduğu, nihayet insanda imtihan sorumluluğunu daha canlı tuttuğu için ayette ölüm önce zikredilmiştir. Nitekim hayat bir hayırlı faaliyetler alanı, ölüm ise bu faaliyetlerin karşılığının verileceği ebedi varlık sahnesine geçişi sağlayan dönüm noktasıdır. Hazreti Peygamber'in de belirttiği gibi bir uyarıcıdır. Evet, ölümü ve hayatı yaratan Allah'tır. Yalnız bunları hikmetsiz ve boş yere değil, dünyada insanları imtihan etmek için takdir buyurmuştur. İmtihanın maksadı ise ömrünü ve kendisine sunulan imkanları en doğru bir şekilde kullanarak en güzel amelleri kimin işleyebileceğini ortaya çıkarmaktır. İmtihanı yapan Allah Teala olduğuna göre sorulan soruların özelliğini ve bunlara verilecek cevapların doğruluğunu en iyi bilen de O'dur. O halde kulun bu imtihanda başarılı olabilmesi için Allah katında neyin iyi, neyin kötü, hangi amelin makbul, hangi amelin yanlış olduğunu bilmesi ve ona göre davranması gerekir. Ayrıca çıkan sonuca göre bir mükafat veya ceza olmasa imtihanın bir anlamı kalmaz. Demek ki Cenab-ı Hak imtihanın olumlu ya da olumsuz sonucuna göre kullarına bir karşılık verecektir. O bunu yapmaya muktedirdir. Kimse onu yapacağı bir işten engelleme gücüne sahip değildir. Ancak henüz imtihan süresi bitmeden kötülükten vazgeçip tevbe edenler için de o sonsuz bağışlayıcı bir ilahtır. Rabbim bizleri hayatını güzel amellerle yaşayan kullarından eylesin. Dünya imtihanımızın kolay ve kazananlardan olmayı nasip etsin. Allah'a emanet olun.